Angela, sen kimsin?
Ben şeytanım.
Merhaba arkadaşlar, ne haber gençler, nasılsınız? Arkadaşlar kanalımın yepyeni, yeni derken ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bakın şöyle göstereyim. Şeytani oyun Angela'yı test edeceğiz arkadaşlar.
Oyun Angela'yı edeceğiz arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu oyunu bugün test edeceğiz. Arkadaşlar biliyorum bu oyun artık eski oldu bu videolar ama arkadaşlar ancak bugüne kısmet oldu. Arkadaşlar bakın bugün bu oyunu test edeceğiz. Dediklerine göre bu oyun çoğu ülkede yasaklanmış arkadaşlar ama biz bulduk oyunu. Şimdi sizlerle test edeceğiz arkadaşlar. Diyorlar ki bu oyun sizin ne bileyim hackliyormuş telefonunuzu falan ama biz inanmıyoruz tabii ki. Sizler için bugün test edeceğiz arkadaşlar ama önce lütfen eğer kanalımıza abone olmadıysanız abone olun. Ve arkadaşlar beni desteklemek için lütfen bir tane like bu videoyu yağdırın ve yorumlarda söyleyin bakalım bu oyunu şimdiye kadar oynadınız mı yoksa hayır. Arkadaşlar bazı sorular soracağız bu kediye, Angela'ya. Diyorlar ki bu soruları eğer gece yarısı saat 3'ten sonra söylerseniz acayip size cevaplar veriyor. Tabii ki bugün gündüz, bize gündüz kısmet oldu. Geceye kalamadız arkadaşlar. Geceye kalamayız ama siz bu oyunu test edebilirsiniz. Evet arkadaşlar başlayalım. Arkadaşlar bunu da söyleyeyim, oyunu kayıt altına almıyorum. Bakın böyle size göstereceğim. İşte cevapladığı zaman böyle size göstereceğim. Evet, oyunu kayıt altına almıyoruz. Başlayalım.
Size göstereceğim. İşte cevapladığı zaman böyle göstereceğim.
Angela, senin adın ne? Angela, senin adın ne?
Angela, senin adın ne?
Arkadaşlar dediklerine göre bu soruları çoğu birkaç defa sorarsanız farklı cevaplar alabilirsiniz diyorlar. Birkaç kere sus.
Arkadaşlar dediklerine göre bu soruları çok
<laughs> Birkaç kere soracağız.
kere soracağız.
Angela, sen kimsin?
Kimsin?
Angela, sen kimsin?
Angela sen kimsin?
Sen kimsin Angela?
Sen kimsin Angela?
Angela, sen kimsin?
Angela sen kimsin?
Sen kimsin Angela?
Sen kimsin Angela?
Angela, sen kimsin?
Angela sen kimsin?
Arkadaşlar bu ne zaman cevap verecek?
Arkadaşlar bu ne zaman cevap?
Başka ne soralım?
Ne soralım? Aa, arkadaşlar bunu da söyleyeyim. Diyorlar ki bakın. Bilmiyorum fokuslanıyor mu yoksa yok. Diyorlar ki bunun gözlerinde bir şey var. Neyse artık buraya şimdi siz görüyorsunuz. Arkadaşlar söyleyin bakalım bunun gözlerinde bir şey var mı ya yok? Yorumlarda söyleyin. Evet Angela sen kimsin?
Angela sen kimsin?
Sen kimsin Angela?
Sen kimsin Angela?
Angela sen kimsin?
Angela sen kimsin?
Sen kimsin Angela?
Sen kimsin Angela?
Angela sen kimsin?
Angela sen kimsin?
Sen kimsin Angela?
Sen kimsin Angela?
Angela kimsin sen?
Angela kimsin sen?
Arkadaşlar bu oyundan bir fayda yok bence.
Arkadaşlar bu oyundan bir fayda yok bence.
Bence boşuna vakit harcıyoruz gerçekten.
Bence boşuna vakit harcıyoruz gerçekten.
Ama arkadaşlar dediklerine göre bu oyunu 3 gece yarısı saat 3'ten
Dediklerine göre bu oyunu 3 gece yarısı.
sus bir dakika. Gece yarısı saat 3'ten o yana oynamalısınız. Ta size farklı cevaplar verebile. Arkadaşlar eğer bu videoya 10 tane like gelirse gece yarısı saat 3'ten o yana arkadaşlar gece yarısı saat 3'ten oynayıp bu oyunu, bu şeytani oyunu sizlerle beraber test edeceğiz arkadaşlar. O kadar test edeceğiz ki artık bize bir farklı cevap verebilir. Evet arkadaşlar, oyunun, affedersiniz, videonun, bir dakika. Videonun ilk saniyelerinde gördüğünüz fotomontajdı arkadaşlar. Affedersiniz arkadaşlar ama ne yapayım, ben de bu oyundan bir fayda yok. Gördüğünüz gibi hiçbir farklı cevap vermedi bize. Evet arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoyu likelayın. Yorumlarda yazın bakalım. Gece yarısı saat 3'te bu oyunu test edelim mi yoksa test etmeyelim mi arkadaşlar? Lütfen yorumlarda yazın. Bitti arkadaşlar. <laughs> Sonraki videolara kadar inşallah görüşürüz. Kendinize iyi bakın.